Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. It's your girl Ezgizem ve It's your boy Yakari ile karşınızdayım.
Yakari yakari.
Bugün kısa bir vlog olacak. Sizlere söz verdiğim için ultrasona geldim ikinci kez ve bunları kayıt altına alacağım. Hem benim için hatıra olacak hem de sizi merak eden güzel sevenlerime buradan videomu paylaşmış olacağım. Biraz yorgunum. Güneş çok çarptı başıma.
Öğrenecek miyiz bugün cinsiyeti?
Bilmiyorum ya, bugün erken olduğunu düşünüyorum. Çok çok nadiren erken gösteriyormuş.
İş.
Bazen erken gösteriyor diyorlar ama genel olarak şu an için erken tabii ki, ama ben şans eseri gösterirse zaten biz dinlemeyeceğiz oralarda.
Aşkım onun babası yakari gösterir.
Niye göstersin ya?
Gösterir ya.
Allah.
Vallahi rahatsız bu adam ya.
Hırçın adam.
Ne demek gösterir?
Gerçekten ya.
Al mı diyecek?
Hırçın adamın o.
Al sana yakarı.
Neyse, lafımı uzatmadan içeri geçmek istiyorum.
Al bunu.
Hem kan tahlillerim var, onlarla ilgili sonuçlarıma bakacağım.
Bir dakika.
Hem de bebişe bakacağız. Orada siz de videomu beğenin. Yine ne yapıyorum? üç saniye veriyorum. Videomu beğenmeniz için üç, iki, bir. Canınız sağ olsun. Hadi gidelim. elli beş sekiz yüz. Evde tam elli beşte. Şu an yemek yedim, su içtim ya. Dur.
Tamam cinsiyet çocukları almak hoş olmaz ya.
Şöyle bir görüntünü alayım da şurada.
Niye?
Sana alayım. Onu kapak yaparız.
Kapak. Hiç güzel bir kapak olmadı. Gel bakalım.
Sadece Ezgi'yi alıp ona sorularına cevap verin.
Gel. Benim minik uzaylımı gördün mü? <laughs> Kime benziyor burada?
Aliye'ne.
<laughs> Alien Akdoğan. <laughs> Evet, şu an altı buçuk yedi santime doğru büyüyor. Bu arada bir şeyler soracağım doktor hanıma ama kamera karşısında sormak istedim. Kendisi onay verdi. Birkaç küçük sorum var. Sizin de dinlemenizi istiyorum. Şöyle oturduğum zaman oturma abla, şöyle oturduğum zaman oturma abla, işte dans ettiğin zaman ki danslar öyle akrobatik danslar değil, küçük danslar. Yapma dediğiniz zaman ben bunu gelip soruyorum doktoruma. Doktorum da diyor ki bunlarda sıkıntı yok ama bir de kendisinden duyun istedim.
Bir sakıncası yok.
Böyle yaptığım zaman falan bir sakıncası yok değil mi?
Yapabildiğin her şeyi yap, yapamadığın hiçbir şeyi zorlama. Kuralımız bu.
Zaten yapamazsan hissedersin diyor. Seni rahatsız eden bir şey olursa yapma diyor. Hani işte zaten burada bir sıvı var ve çok büyük bir darbe gelmediği sürece bebeğe yani ulaşamazsın. Yani kaza falan geçirmen lazım, Allah korusun. O şekilde bebek zarar görüyor. Yoksa hani şöyle şöyle yapmamdan falan ya da şöyle şöyle yapmamdan falan bir şey olmazmış. Bizim de içim, yani Yalçın'ın içi rahat. Ben zaten bunun böyle olduğunu daha önce sormuştum. Yalçın tekrar dinledi. İçi rahatladı. Çünkü sizin yorumlarınızı gördükten sonra o da gelip bana dedi ki sen acaba şu hareketi yapmasan mı? Acaba video çekmesen mi falan diyordu. Şimdi tekrar Oğulcan da burada şahidimiz. Artık.
Rahatladın mı?
Rahatladım.
Netsin bu konuda.
Çekebiliriz. Şu an çekebiliriz videoyu. Hadi gidelim.
Tamam.
Şimdi gidip amuda kalkıyorum. <laughs> Amuda kalkarken beni çekiyorum.
Şimdi aşağıda break dans.
Aşağıda breakdance.
Şimdi gidip havuzda nefes tutmalıyım.
Çıkınca size anlatacağım detaylı şeyleri. Şimdi biraz
Hı.
Görebiliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Başı burada, gövdesi.
Göbekli.
Bunlar elleri, göbekli, evet.
Aha el hareket ediyor.
<laughs> Burada da bacak, minik minik bacaklarımız var, ayakları burada. Küçük ama her şeyimiz var.
Yani altı santime göre çok hazır.
Heh.
Aa, oynuyor bak, ellerine bak.
Evet, elleri oynuyor.
Bak titriyor.
Aha.
Hı.
Eline bak eline.
Ellerimiz yüzünde. Biraz hareket etse daha güzel olacak ama etmiyor şu anda. Kafayı kaldırıyor, indiriyor.
Nasıl oynuyor?
Ya Allah'ım delireceğim ya.
Fark edebiliyor musunuz şöyle? <laughs>
Yüzünü sinek gibi yüzünü şey yapıyor böyle.
Evet.
Kol gibi siliyor yüzünü şu an.
Evet, yüzünü siliyormuş gibi yapıyor.
Yalayıp siliyor yüzünü.
Böyle annesi. Büyüyecek. Daha güzel olacak. <laughs> Belki sağlıkla büyüyecek inşallah.
Dirseği kıvırmıyorsunuz.
Şöyle mi?
Evet. Arkanıza yaslanın, rahat olun.
Nefret ediyorum kan vermekten.
Bunlar var.
Kolunuzu hiçbir şekilde kıvırmıyorsunuz.
Bebeğim manyak mısın? Çok basit bir işlem ya. Sakin ol.
Ya canım acıyor. Ya canım acıyor.
Ee, iç bölgede ondan kaynaklanıyor.
Bu kadar bitti.
Bastırabilirsiniz üstüne. Çok güçlü bastırın, olur mu?
Bitti, sakin ol. Ters bakışı gördün mü? Ben bir şey söyleyeceğim.
Evet,
Biz hala o bilekliği niye taşıyırak ya?
burada sinirler zedelenmiş ya.
Çıkışta oraya gideceğiz herhalde.
O yüzden acımıştır. Normal. Enjeksiyon yapıldığı zaman da öyledir. Bir tarafınız çok acır, bir tarafınız az acır. Yani e, kendinizi test edin. Bir sıkıntı yok. Geçmiş olsun.
Kanım kalmadı ya. İki gündür bugün kanımı aldılar.
Alırız, yarım kilo domates alırız, sıkıntı yok giderken.
Evet, kanımı aldılar. Ben araba falan kullanamam ya.
E biz yürüyerek gidelim o zaman buradan.
Bana ne, yürüyün.
Ben kullanırım ya. Abi ben kullanırım.
Nasıl?
Kullanamazsın ya, Allah Allah.
Sana dedim ya.
Senin ehliyetin yok.
Aa, vizen yok.
Ya karıştırmış fotoğrafları, gördün mü? Gel gel bak bir şey diyeceğim. Dedikodu var, yaklaş. Neyse şu arkada konuşalım, çok araba var, gel. Bak şimdi şu siyah beyaz fotoğrafımız.
Evet.
Yaklaşman lazım abi. Bu da renkli fotoğrafımız. Yalçın bunu gördü, böyle yaptı. Pipisi dedi.
Hayır, sen önce bombayı bilmiyorsun. Bu geldi bana böyle yaptı. Abi bu dedi erkek dedi, pipisi görünüyor dedi. Dedim ki ya oğlum saçmalama dedim. altı milimlik birinin eğer pipisi o kadarsa dedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı yaşatır.
Bu hoş değil.
Kolunun yarısı kadar pipisi var diyor Yalçın'ın şeyine göre. Şurada.
Göbek bağı oldu açıkça ortada. Yalçın onun pipisi olduğunu düşündü.
Önce Oğulcan düşündü.
Rezil etti bizi içeride.
Ben de dedim ki dedim ki bu dedim pipisi değil herhalde dedim ben de doktora sordum.
Ben düşündüm ben.
Hayır dedi pipisi Oğulcan bana dedi.
Ya beni biliyorsunuz.
Ben dedim ki dedim saçmalama.
Pipi özel ilgi alanım.
Ama çok komikti, görmeniz lazım. Onu niye çekmedin?
Ama zaten zaten bu pipi olsaydı geçmiş olsun yani. Çok sıkıntı yaşatırdı bize bu yani normal hayatta. Yani bunu koyacak pantolon bulamaz.
O zaman hadi bak, zaten kolum acıyor.
Tamam.
Yürüyün bana dondurma ısmarlayın.
Tamam.
Ne?
McDonald's'tan mı?
Dondurma yiyeceğim.
Sana var ya evde dondurmanın kralını yaparım.
Evden istemiyorum, dışarıdan istiyorum. Ve, ve çişim var.
Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz.
Tuvaletim var.
E hadi gel.
Ya hadi gidelim işeyek hep beraber.
<laughs> Hadi o zaman videom burada kısa bir vlog oldu biliyorum ama size söz verdiğim için çekmek istedim ve dediğim gibi hatıra kalmasını istediğim için bazı şeyleri çekmek istedim. Bir sonraki ultrason görüntülerimiz bir ay sonraymış. Ama ultrasondan önce arayacak bizi ve başka yapmamız gereken bir şey varsa onlar bize söyleyecek. Ben yine her adımı sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Gel bakalım.
Gel bakalım.
Bak. Bebeğin resimleri. Gel lan Furkan, sen de bak. Ha bak burada.
Gel gel gel.
Burada pipisi.
Erkek o zaman bu.
Pipi değil mi bu?
Bakayım.
Göbek bağı ya.
Gördün mü pipiyi?
Bak Furkan bu ne?
Ha bu pipi lan göbek var diyor.
Görüyor musun şu an?
<laughs>
Göbek bağı.
Oha bildin mi?
Evet.
O göbek var. <laughs> Bunlar pipi zannetti onu.
Ben de.
Harbi mi?
Bunlar pipi zannetti.
Meryem ne şaşırıyorsun? Biz kaç kere doğum yaptık?
<laughs>
Yani.
Ne bileyim ya.
Ben dedim eğer böyle ben dedim eğer böyle pipisi varsa geçmiş olsun.
Göbek bağı yani.
Peki burada, burada uzaylı
Ne bebek mi bu?
Evet, kafası gövdesi işte.
Bebek mi bu dedi ya.
Yok ya olur mu?
Ayıcık, ayıcık koyduk kafasına.
Şey o Fox.